Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Harika bir ana yemek tarifiyle yine karşınızdayım. Bugün sizlere tavuk yapmak istedim. Çok sevdiğim, sürekli de yaptığım, gerçekten ikram ettiklerimin de çok severek, çok beğenerek yedikleri bir tarif. Malzemelerimiz de oldukça basit. 2 adet büyük tavuk göğsüm var. Önce tavuk göğüslerimin üzerine çizikler atıyorum. Derin çizikler olmasına dikkat ediyorum biraz. Çünkü tavuk göğsümü soslayacağım. Bu nedenle de o her yerine temas etsin istiyorum soslar. Hem de daha kolay pişmesini de sağlıyoruz. Bu sayede eşit oranda her yeri çok güzel pişecek. Tavuk biliyorsunuz haftada evimizde birkaç kez tükettiğimiz besinlerden bir tanesi. Ben evde pişirmeyi zaten çok seviyorum. Çünkü tavuk dışarıda yediğimiz zaman riskleri olan bir besin, özellikle yaz aylarında. O yüzden genelde evde pişirmeyi tercih ediyorum. Bu nedenle de bazen sebzelerle birleştiriyorum. Bazen de işte soslarla, baharatlarla hani farklı ne yapabilirim diye. Bu tarif gerçekten çok lezzetli olan bir tarif. Mutlaka öneriyorum. Sizlerle de paylaşmayı bu yüzden çok istedim. Tavuklarımı dilimledim. Şimdi de bir kasede baharatlarımı karıştırıyorum. Karabiber, tuz, pul biber, kırmızı biber olabilir. 2 yemek kaşığı soya sosu ilave ettim ben. Soya sosu zaten tavuğa en çok yakışan soslardan bir tanesi bana göre. Ve bir miktar da yağ, zeytinyağı olursa çok da güzel olur tabii. Sonrasında hazırladığım sosu güzelce bir çırptım. Tüm malzemeleri birbirine karıştırdım. Arkasından bir fırça yardımıyla tavuğumun her bölgesine eşit olacak şekilde sosumu sürüyorum. Özellikle o dilimlediğim kısımlara daha fazla sürmeye gayret ediyorum. İki parçada da aynı şekilde tüm işlemi uygulayacağım. Hiç elimde sos kalmayacak kadar, inanın hiç fazla gelmiyor. Hatta ne kadar bol sürerseniz bir o kadar da lezzetli oluyor. Tavuk çok kolay ulaşabildiğimiz bir besin. Her yerden, tüm marketlerden alabiliyoruz. Hatta hepimizin dolabının bir köşesinde, dipfrizlerinde oluyordur. Ama her şeyde çok yakışıyor tavuğa. Yani yemeklerin içine de koyabiliyorsunuz. Yanına farklı sebzelerle kombinleyip tam bir ana yemek de yapabiliyorsunuz. Şimdi ben hazırladığım soslarını sürdüğüm tavuk göğüslerimi bir borcama koydum. Tabii öncesinde borcamı da bir miktar yağladım, tavuklarım yapışmayacak kadar. 2 adet domatesim var. Domateslerimi önce ortadan ikiye böldüm. Sonrasında da onları yarım ay şeklinde dilimleyeceğim.
İsterseniz yeşil kısımları fazlaysa çıkartabilirsiniz. Ben biraz aldım. Kabuklarını da soymadım. Kabuklarını soyarsanız biraz dağılıyor ama domates kabuğunu hiç sevmeyenler olabiliyor. O yüzden isteyenler soyabilirler. Ben soymamayı tercih ettim. 2 adet domatesimi de aynı şekilde dilimliyorum. Özellikle biz bayanlar için her gün ne pişirsem inanılmaz büyük bir sorun haline geliyor. Aslında tamamen yemek yapmak çok kolay ama işte adını koymak zor derler. Hepimiz aynı şeyi konuşuruz zaten kendi aramızda da. Bazen tek bir öğün yeter ya, yani tek bir menü. İşte bu tam da o tariflerden bir tanesi. Yanına hiçbir şey yapmasanız bile emin olun hem masayı doldurur, göze hitap eder hem de yeterli seviyede tokluk hissi sağlayacaktır. Ben dilimlediğim domateslerin üzerine de az önce gördüğünüz gibi sosumu sürdüm fırça yardımıyla yine. Şimdi bir miktar kaşarım var, gördüğünüz yarım kilo kadar. Gördüğünüz gibi onları da dilimler haline getiriyorum ve ne yapacağım? Tavuklarımın o az önce dilimlediğim kısımlar vardı ya hani, onların arasına yerleştireceğim. Tam da bu şekilde gördüğünüz gibi her kesiye bir kaşar dilimi şeklinde yerleştiriyorum. Daha sonra da onların yanına az önce dilimleyip soslarını sürdüğüm domateslerimi ilave edeceğim. Aslında tam bir tavuk sandviçe benzedi ama pişince emin olun öyle olmuyorlar. Bu birleştirdiğimiz bütün lezzetler birbirlerini tamamlıyorlar. Biz iki parça tavuk göğsünden hazırlıyoruz şu anda yemeğimizi ama tabii bu iki kişilik bir yemek değil. İstediğiniz kadar tavuk göğüslerimizi piştikten sonra servis yaparken parçalayabilirsiniz kişi sayısına göre. Zaten tavuk oldukça doyurucudur ve tokluk hissini çok hızlı verir. O yüzden 2 adet tavuk göğsü çok yeterli olacaktır. Çünkü malzemesi çok bol bir yemek. Az önce videonun başında da söylemiştim zaten, tavukları çizik atarken bu yüzden derin olması çok önemli. Çünkü hem kaşar dilimi içine sığacak hem de domatesimiz içine sığacak. Bu yüzden olabildiğince kesik atabilirsiniz. Yani derin kesikler atabilirsiniz tavuklarımıza. Yemekte özellikle görseli ve sunumu önemseyen arkadaşlarım için de gerçekten çok güzel bir tarif. Çünkü inanılmaz piştikten sonra özellikle çok da güzel bir görseli oluyor. Yani masada sunum yapmak istediğiniz zaman bu tavuklarımızı bu şekilde servis ettiğinizde gerçekten gözlere de çok güzel hitap ediyor. Aniden bir misafiriniz gelebilir, çat kapı ya da çok son dakika haber verebilir size. Hemen çıkartıp tık tık farklı bir sunum, farklı bir lezzet onlara ikram edebilirsiniz.
Tavuklarımızın domateslerini yerleştirdik, kaşarlarını yerleştirdik. Şimdi sırada patateslerim var. Patateslerimin bu kez kabuklarını soymadan elma dilim şeklinde hazırlayacağım. Gördüğünüz gibi tabii patatesin boyutuna göre değişir sizin dilimleme şekliniz. Ben önce 4'e, onu tekrar 4'e bölerek elma dilimler haline getirdim. 4 ya da 5 adet patates yeterli olacaktır ama tabii öncesinde mutlaka yaparsınız ama ben bir hatırlatma da yapayım. Kabuklarını bir fırça yardımıyla olabilir. İyice yıkarsanız daha da lezzetli olur ve o topraklarından da arındırmış olursunuz. Geniş bir tencereye bütün doğradığım patateslerimi koyuyorum. Üzerine de bir miktar su ilave edeceğim. Ne kadar miktar? Patateslerimin üstü kapanana kadar olabilir mesela. Burada bir miktar patateslerimin yumuşamasını sağlayacağım. Orta ateşte pişireceğim. Yumuşayana kadar patateslerimizi pişirebilirsiniz. 15-20 dakikalık bir süre yeterli olacaktır. Patateslerim pişe dursun. Ben küçük bir kasenin içerisinde tuz, karabiber, pul biber, ilave etmek isterseniz toz biber ve bir miktar da kekik. Kimyon da yine çok yakışıyor. İlave edebilirsiniz. Ya da varsa kajun baharatı çok lezzetli olur. Onu da ilave edebilirsiniz. 2 çorba kaşığı da zeytinyağı ilave edeceğim. Ve yine bir yemek kaşığı da hardal ilave ediyorum. Tüm karışımın içerisine kasemde hepsini bir güzel karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bu sırada da patateslerim pişti, haşlandı. Şimdi ise hazırladığım bu hardallı sosu tüm patateslerimin üzerine sürüp bir güzel karıştırıyorum. Bu arada fırına sürdüğüm tavuklarım da işte pişti. Son halleri. Gördüğünüz gibi kaşarlar eridi, domatesler çok güzel pişti. Tavuk da aynı şekilde yumuşacık oldu. Servis tabağıma alıyorum. Çok güzel görünüyorlar gerçekten. Üzerine süslemek için maydanoz da ilave edebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihiniz. Servis tabağına aldıktan sonra bu kez de yanına sosladığım ve pişirdiğim, fırına sürdüğüm yine patateslerimi de koyuyorum. Ve sonuç ortada. Harika bir akşam yemeği ana menüsü böylelikle tamamlanmış oldu. Ben hemen tavuğumu da dilimleyip aslında ne kadar güzel piştiğini sizlere göstermek istiyorum. Kesinlikle sıcak servis yapmasını ve sıcak yenmesini öneriyorum bu arada. Yumuşacık oldu. Çatal yardımıyla bile çok kolay, bıçak yardımıyla dilimleyebiliyorsunuz. Hatta lokum kıvamı dedikleri de bu olsa gerek.
Israrla denemenizi öneriyorum. Çok seveceksiniz. İkram ettiğiniz herkes de çok severek yiyecek. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Daha fazla güzel ve sağlıklı tarif için de lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.